Hoş geldiniz. Bugün yine klasik bir kokteyl yapacağız. Lynchburg Lemonade tam bir yaz kokteylidir. Böyle fresh, ferah, tam deniz kenarında oturup içebileceğiniz bir kokteyldir. 4 cl viski koyuyoruz efendim. Ben baharatlı bir viski tercih ettim. Jack Daniels'tan hariç vizyonlu bir tarif yaptık. Limonumuzu içine atıyoruz. Portakal likörümüzü alıyoruz. 3 cl de portakal likörümüzü koyuyoruz. Bir de tadından yenmez limoncello. 2 cl limoncello koyuyoruz. Bir tane kesme şeker atıyoruz. 2 damla da lime suyu. Ne kadar gelirse içine damlatıyoruz. Güzelce limonun ferahlığı iyice kokteylimize geçene kadar çalkalıyoruz. Bardağımıza iki tane buz atıyoruz. Çünkü dedik ki ferahlık veren bir kokteyl. Süzgecimizi kullanıyoruz. Üstüne Sprite'la devam ediyoruz. Süsleme için de bir adet lime dilimi şöyle geçiriyoruz efendim. İşte en sevdiğimiz kokteyllerden biri Lynchburg Lemonade. Afiyet olsun.